Selamlar, bugün LFS'ye yani Life for Speed'e nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim. Video başlamadan önce açıklamadaki linkten Discord sunucumuza ulaşabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi burada kayıt sistemimiz var. İsim ve yaşınızı yazıyorsunuz. Yetkilileri etiketliyorsunuz ve yetkililer gördüğü zaman sizi kayıt ediyor. Böylece sohbet kısmından yapamadığınız yerleri bize sorabilir. Anlamadığınız kısımları, LFS hakkında bilmediğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Biz de yani yine tecrübeli sayılırız bu oyunda. Bu videoyu zaten yeni başlayan arkadaşlar için çekiyorum. LFS yeni başlayan kişiler için. Şimdi dilerseniz videomuza hemen geçelim. Sizi de sıkmamış olayım. Öncelikle lfs.net'e giriyoruz. lfs.net giriyoruz. Direkt siteye atıyor zaten. LFS'nin kendi resmi sitesi burası. Burada her zaman için son sürüm vardır. Daha alt sürümlerde oynamak istiyorsanız harici başka sitelerden indirmeniz gerekir. Ben şu an nasıl kayıt olacağınızı, demoda nasıl oynayacağınızı anlatacağım. S2 kilidini açmak isteyenler de varsa kartlara eklerim. Oradan tıklayıp nasıl S2 kilidi açacağınızı öğrenebilirsiniz. Sesli bir şekilde orada da anlattım. Her neyse, konumuza devam edelim. Şimdi öncelikle Create Account kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Username diyor. Burada kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Buraya Ersey yazıyorum mesela. Şu an kullanıldığı için Ersey YouTube yazayım. Böyle bir şey yazayım. Kullanıldığı için geçerli saymıyor. Eğer ki şurada çarpı varsa zaten geçerli değildir. Buraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Ben şimdi bunları doldurmaya gerek duymuyorum. Zaten anlattığım zaman anlayacaksınız hepsini. Buraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Daha sonra write the word race in uppercase diyor. Yani race, şu race yazısını, race kelimesini daha doğrusu büyük harflerle yazın diyor. İsterseniz çeviriden bakalım. Emin olmak için. Yarış kelimesini büyük harfle yazın. Yani race. Race in upper case diyor. Evet, çeviriyi kapatabiliriz. Buraya büyük harflerle şöyle race yazıyorsunuz. Race. Bu sizde sayfayı yenilediğinizde değişecektir. İsterseniz şöyle değiştireyim. Sayfayı yenileyim. Bakın gördüğünüz gibi write awesome car without the word car yazıyor. Yani car kelimesi olmadan awesome yazın. Sadece awesome yazın diyor yani. Awesome diye bu şekilde awesome yazıyorsunuz. Çeviriden de tekrar teyit edelim isterseniz. Böyle kopyalayıp yapıştırıyorum bu mesajı. Harika araba, yani awesome yazısını diyor, kelimesini diyor. Araba kelimesi olmadan yazın diyor. Burada biraz Google çeviri saçmalamış. Araba kelimesi olmadan mı? Şuradan zaten araba kelimesi olmadan kısmından direkt anlarsınız. Buraya sadece awesome yazıyorsunuz yani. Buraya işte isminizi, mail adresinizi yazdınız tabii ki. Şimdi enter web password, yani web password dediği bu siteye giriş yaparken, LFS'nin resmi sitesine giriş yaparken kullanacağınız şifredir. Oyunla siteye giriş şifreleri ayrı ayrı yazıyorsunuz.
Tabi bunları aynı yapabilirsiniz, yani farklı farklı şifreler yapmanıza gerek yok. İki farklı şifreye gerek yok. Unutmamak adına ikisini de aynı yapabilirsiniz. Buraya bir şifre yazıyorsunuz. Daha sonra tekrar aynısını yazıyorsunuz. Buraya da Enter Game Password, yani oyun içi kullanacağınız şifrenizi buraya giriyorsunuz. Daha sonra onun altına da yine aynısını onaylamak adına yazıyorsunuz. Burayı doldurmuyorsunuz. Bu kısım kupon kodu giriyorsunuz buraya. Yani bir kod giriyorsunuz. Kupon varsa falan filan. Ya bu kısmı geçin. Update notification and newsletter diyor. Yani bu şöyle güncelleme ve haberleri size bildirim olarak gelip gelmemesi konusunda bir seçenek sunuyor. Buradan yes please, evet lütfen ya da hayır teşekkürler deyip seçebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Burası da opsiyonel diyor. Yani keyfi, isterseniz yazın, istemezseniz yazmayın. Burayı doldurmanız şart değil. Burayı doldurmayın yani. Hatta ben yine de buraları doldurayım ilerisinde göstermek için, daha güzel bir şekilde anlamanız için. Hemen dolduruyorum. Evet, şimdi ben üst kısımları hemen doldurdum. Create account diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu kısımlar boş. Hesabı oluşturuyorum. İster kaydedin, ister kaydetmeyin buraya da. Mail adresinize onaylama maili gönderdik diyor. Buradan mailinize giriyorsunuz. Ben şu an telefondan giriyorum. Zaten bu kısmı herhalde göstermeme gerek yok. Burayı açtığınız zaman maili click here to create your LFS account diye bir yer var. Oraya tıklıyorsunuz ve hesabınız onaylanmış oluyor. Yani sizin olduğuna dair onay veriyorsunuz onlara. Buradan onayı verdikten sonra, yani bilgisayardan yaparken telefonunuzdan onaylayabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra buradaki işlemleriniz tamamen bitmiş bulunuyor. Şu an ben bunu onayladım. Dilerseniz şimdi oyuna geçelim. Evet, şimdi oyuna geçtik. Buradan Life for Speed'i aç kısmına tıklıyoruz. Buradan kayıtlı kullanıcı adı. Bu benim normalde kullandığım kullanıcı adım. Normal. Şimdi az önce kayıt olduğum hesabın adını yazıyorum. Bu şekilde oyun şifresinde girdim. Evet, oyun şifresinde girdim. Kilidi aç dediğinizde zaten Life for Speed demo olarak gösterecek, yani ön izlenim. Bu oyunun deneme sürümü sadece 3 araç açık. XFG, XRG ve F1 araçları açık ve bir haritayla sınırlısınız. S2 kilidini açmak isteyenler, tekrar söylüyorum. Benim LFS S2 kilidi açma videom var. Oraya gidebilirler. Ama şunu söyleyeyim. 6V sürümünde S2 kilidi açamazsınız. Ücretli olarak alırsanız açabilirsiniz tabii ki. Yani ücretli olarak oynamak istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Ancak Unlocker ile 6V sürümünü çalıştıramazsınız. Bu sebepten dolayı LFS'yi 6U ya da 6R sürümünü indirebilirsiniz. Daha alt sürümleri destekliyor göstermiş olduğum videodaki Unlocker. Eğer ki LFS 6U, 6R sürümlerini indirmek istiyorsanız da LFS Türkiye Net sitesinde yer alıyor. Oradan indirebilirsiniz. Ben oradan indiriyorum gerektiği zaman. Bu konularda anlamadığınız bir yer olursa falan Discord sunucumuza gelip bize sorabilirsiniz. Açıklamada yer alıyor linki. Ben yine kafanızı karıştırmadan devam edeyim. Burada sunucu listesini göster diye seçenek var. Sunucu listesini göster diyorsunuz. Burada bizim The Legal Server kendi sunucumuz var.
Oraya da gelebilirsiniz. Sunucu şifresi kısmı var. Şimdi endişelenebilirsiniz ya sunucu şifresi ne falan filan diye. Bu sunucu şifresi adminlerin giriş şifresidir. Yani bu sizi ilgilendiren bir durum değil. Sizin işinize yarayacak bir şey değil. Eğer admin olarak giriş yapacaksanız sunucu şifresi sizde varsa buradan girebiliyorsunuz. Yani admin şifresi buraya yazılıyor. Bunu da söyleyeyim, burada kayıt olurken kilidi aç dediğinizde pencere modu vardı sanırım. Ha dur. Bağlanırken pencere moduna geç diye bir seçenek var. Bunu hayır durumuna getirin. Çünkü evet seçeneğinde kalırsa sürekli olarak bağlandığınız sırada pencere moduna geçer. Uğraşırsınız yani, zaman kaybı. Her neyse biz sunucu listesini göster diyoruz ve buradan kendi sunucuma giriyorum ben. Gördüğünüz gibi sunucuya girdik. Bu şekilde giriş sağladık yani. Ha tabii bir de şu var. Şimdi ben tabii yeni başlamadığım için bu oyuna kullanıcı adı yazmam gerekmedi. Muhtemelen sizde şu sürücü seçenekleri kısmı falan çıkacak. Sürücü ismi falan. Buradan yazıyı nasıl renkli yaptığımı da göstereyim. Şöyle siliyorum. CTRL'ye basılı tutarken renk seçiyorsunuz. Buraya ismi yazıyorsunuz. Eğer rengi tekrar değiştirmek istiyorsanız CTRL'ye basılı tutarken rengi yine seçiyorsunuz. Ve seçtiğiniz renkte yazmaya devam ediyorsunuz. Bu şekilde de renkli isim yazabilirsiniz. Aynı şeyi chatte de kullanabilirsiniz. Yani mesaj yazarken de aynı olay geçerli. Evet, videoyu muhtemelen yeni başlayan kişiler izliyordur. Yeni başlayacak olan kişiler. Daha önceki çekmiş olduğumuz bir sürü etkinlik videoları var. Onları da göz atabilirsiniz. Ayrıca bilmediğiniz şeyler için kanalımda bir sürü rehber video yer alıyor. S2 kilidini zaten söylemiştim. Templog, Tweak, yani Tweak ne işe yarıyor? Hız arttırmak için kullanılan bir program. Sadece hız arttırmak için mi? Yani aracın özelliklerini, teknik özelliklerini değiştirebiliyorsunuz bu program sayesinde. Mod nasıl yapılır diyorsanız kanalımda yine mod nasıl yapılır, modun nasıl yapılacağına dair bir video var. Onun da linkini bırakırım. Bu tarz rehber videoların linklerini açıklamaya bırakacağım. Oradan işinize yarayanlara tıklayıp izleyebilirsiniz. Ayrıca beğenebilirsiniz. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Beğeni ve yorumlarınız ile desteklerinizi sunabilirsiniz. Ayrıca kanala da abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.